Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fenerbahçe Maribor maçını değerlendirmesini yapacağız ve önümüzdeki Samsunspor maçı hakkındaki görüşlerimi paylaşmak için karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Fenerbahçe Maribor maçıyla başlayalım. Aslında ilk maçta turu garantileyecek bir skoru almıştık. İlk maç 3-1 bitmişti. Ama şöyle bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Slovenler ve o coğrafyadaki insanlar zor insanlar arkadaşlar. Yani onlarla mücadele etmek çok zor. Hani Galatasaray Zalgiris oynadığı maçı gördünüz. Hani Galatasaray uzaktan attığı gol, Mertens'in zor, hani 30 metreden attığı o gol olmasa çok zorlanabilirdi Galatasaray. Belki elenebilirdi de. Fenerbahçe Maribor'la eşleşmesi de öyle. 2-1 yakaladı Maribor. Altay biraz daha hani kötü oynamaya devam etseydi o maçta, tehlike yaşasaydı Fenerbahçe belki 2-2 bitebilirdi maç. Ona rağmen Fenerbahçe 3-1 bitirmişti maçı. Önemli kısım da şuydu arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'nin rotasyonu çok aşırı bir rotasyona kaçarsa maçın çok tehlikeli bir yere gidebileceğini düşünüyordum. Hoca onu herhalde düşünerek çok böyle aşırı rotasyona gitmedi. Bu İsmail Kartal için Fenerbahçe adına iyi bir işaret. Çünkü arkadaşlar bizim oynayacağımız her maç değerli. Çünkü şöyle bir şey var. Şunu çok samimi söylüyorum. Önümüzdeki Twente maçı var. Biraz sert bir takım. Yani sert bir takımdan kastım oyuncu kalitesi, oynadıkları ligden bahsetmiyorum. Kültürlerinden dolayı diyorum. Hani adamlar neredeyse 20 senede Avrupa'da her arenada, her şeyde bulundular. UEFA Avrupa Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde, Konferans Ligi'nde her yerde varlar. Yani her zaman bir çeyrek final, yarı final, yarı final olmasa işte son 16. Bu şeylerde bulunuyorlardı. Bu zamanlarda o yerlerde bulunuyorlardı. Onun için zor bir maç var. Eğer biz Twente'yi geçersek, samimi söylüyorum bunu, biz gruptan çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Yani ilk 4 maçta 4'e 4 yapıp hatta böyle bir belki en kötü ihtimalle bir beraberlik alırız. Ben gruptan çıkacağımızı düşünüyorum. Yani ilk 4 maçta en kötü ihtimalle 5. maçta garantilemiş oluruz zaten kazanıp. Yani böyle bir önümüzde çok bir açıklık varken ve hani konferans liginde taş çatlasın 5 tane takım vardır. Hani bizde seviye olarak, kalite seviyesi olaraktan bahsediyorum. Lig seviyesinden bahsetmiyorum. Kalite olarak bize eşitler 5 tane takım vardır. Onlarla öyle ya da böyle ya karşılaşacağız ya onlardan kaçacağız. En kötü ihtimalle yarı finale kadar kaçabiliriz arkadaşlar. En iyi ihtimalle yarı finale kadar kaçabiliriz. Ve bu da yarı final demek arkadaşlar 2 maç, 3 maça bir kupa demektir. Hani bu kupayı böyle hani dışlamamamız lazım. Galatasaray mesela UEFA Kupası var. Durmadan bizim Avrupa Kupamız var diyorlar. Bizim de artık bir Avrupa Kupamız olabilir. Ama çok kötü bir şey değil. Kupa kupadır arkadaşlar. Mesela ben Ziraat Türkiye Kupası'nın finalinde Fenerbahçe taraftarlarını dinliyordum. Hani biz Ziraat Türkiye Kupası'nı mı kazanacağız? Öyle bakmamamız lazım. Kupa kupadır arkadaşlar. Ziraat Türkiye Kupası da kupadır. Galatasaray'ın bizde aramızdaki en büyük fark bu bence. Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray'ın 15 tane mi 20 tane kupası var. Bizim 5 tane mi 6 tane mi bilmiyorum artık 8 tane falan var herhalde. Aramızdaki kupa sayısının bu kadar farklı olması sebebi bu. Hani biz kupaları küçümsüyoruz. Bizim böyle bir lüksümüz yok. Hani 9 senedir şampiyon olamıyoruz ligde özellikle. Avrupa'da Bir yarı finalimiz var, bir çeyrek finalimiz var Şampiyonlar Ligi'nde. Ondan sonra yok yani. Böyle olmaması lazım. Hem Türk takımları için hem Fenerbahçe gibi köklü bir camianın Avrupa'da her zaman bulunması lazım. Hem bu kadar ekonomik şartlardan dolayı. Ondan dolayı biz Twente'yi geçtiğimiz takdirde Avrupa'da önümüz çok açık. Hani böyle her maçı küçümseyerek çıkmamamız lazım. Özellikle Avrupa maçlarını kazanıp geçmemiz lazım. Dediğim gibi biz Twente maçlarını geçersek şayet ben çok zorlanacağımızı düşünüyorum. Eğer geçersek önümüz çok açık ve samimi söylüyorum bunu, biz çeyrek final, en kötü ihtimalle çeyrek final yapacağımızı düşünüyorum. Bir adım kala yarı final yapacağız. Yani uzun zaman sonra yarı final, yani yarı final seviyesini göreceğiz. Bu bizim için bu fırsatı kaçırmamamız lazım. Onun için her maç, Avrupa'daki her maç bizim için değerli. Hem kulüp puanı olarak hem de ülke puanı olarak da önemli. Ondan dolayı Maribor maçını hoca çok fazla rotasyon yapmadığı için ondan dolayı mutlu oldum. Hani kalede rotasyona gitti demek doğru değil bence. İrfan Can Eğribayat oynaması çok normal ve bence hak ediyordu. Altay Fenerbahçe'nin birinci hani kalecisi olarak görülüyordu. Yani özellikle İsmail Kartal ve Fenerbahçe yönetimi olarak. Ve Altay'ın bu performansıyla yani İrfan Can Eğribayat'ı kaleyi kaptırması çok normal. Çok kötü oynuyor Altay. Yani kötü değil arkadaşlar. Çok kötü oynuyor. Hatta belki daha da kötü kelimeler var. O kelimeleri ben Fenerbahçe forması giyen bir oyuncuya söylemeye hoş buluyorum. Özellikle Fenerbahçe'nin kalesini son maçta Antep maçında Altay koruyordu biliyorsunuz. Onun kafasına şey geldi. Fenerbahçe taraftarı futbolcusunu ıslıklar. Küfür edebilir. Ben hani bunları tasvip etmiyorum. Yani bunlar doğru şeyler değil. Ama bunları yapabilir. Ne bileyim. Gider tesis basar, futbolcu döver. Bunlar yapılır saha dışında. Ama saha içinde hiçbir futbolcuya bırakın hani ıslıklamayı bile yapılmaması lazım. Hadi bir nebze ıslıklama yapabiliriz. Bu kadar 9 senedir Fenerbahçe bu kadar sıkıntılı bir dönemden geçiyorken ıslıklama olur ama bir futbolcunun kafasına şişe atmak, birine yine hani ufacık bile bir şey atmamak lazım. Özellikle bu kadar kırılgan bir dönemdeyiz. Bu sene bizim için çok çok önemli. Her sene olduğu gibi bu sene de çok önemli. Onun için hani hiçbir futbolcumuzu ıslıklayalım. Eyvallah. Maç sonu bittikten sonra ıslıklayalım. Ama maç içinde hiçbir şekilde ıslamamamız lazım. Küfür etmememiz lazım. Onlara destek olmamız lazım. İrfan Can KVC'ye ilk maç herkes ıslıklıyordu. Şimdi İrfan Can KVC göklere çıkarılıyor. Bu kadar da uç seviyelerde olmamız lazım. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Hani Altay tamam Fenerbahçe'nin kalecisini artık hani koruyacak bir seviyede değil, eyvallah. Ama bu kadar da aşağılayacak bir seviyede değil. Hani o kadar kötü bir seviyede de değil. Bunu paylaşmak istedim. Hani bu fikrimi belirtmek istedim. İrfan Can kaleye geçtikten sonra kalede olan o öfke, hani nasıl derler, güvensizlik. Acaba kalemize gelecek ilk şut gol mü olacak? O şey kırıldı zaten. Hani kaleye gelen ilk şutta penaltı oldu. Böyle bir bassızlığımız var. Bilmiyorum hani bu bassızlığı nasıl kıracağız? İrfan Can için bence çok iyi bir maç çıkardı. Ama Fenerbahçe'nin kalecisi İrfan Can olmaması lazım arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyeyim. İrfan Can iyi maç çıkardı. Eyvallah. Ama ikinci kalecisi olur Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin kaleci seviyesi Keylor Navas'tır. DH'dir. Gelirse Livakovic'tir.
Volkan Demirel'dir. Prime Volkan Demirel'dir. Rüştü Reçber'dir. Bunlar da Fenerbahçe seviyesi. Ondan dolayı İrfan Can'ı bu maçtaki performansından dolayı onu tebrik ederim. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak ondan dolayı verdiği performansından dolayı mutluyum. Sağda Ferdi her zamanki Ferdi. Onunla alakalı pek böyle ekstra bir şey söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Yani adam her zaman 10 üzerinden en kötü ihtimalle 7 oynuyor. Bu çok bizim için çok güzel bir şey. Samet başladı. Ben Samet başladığında biraz çekincem vardı. Hani böyle ağır mağır kalır mı acaba? Çok sırıtmadı aslında bakarsanız. Yanında Peres vardı. Samet'ten biraz çekincem vardı aslında. Hani ağır kalır, bir sakarlık yapar mı diye. Tam tersi Peres yaptı. O penaltı yapmaması lazım. Fenerbahçe seviyesinde bir stoper o penaltı yapmaması lazım. Hani oradaki savunma, oradaki hücum oyuncusu, Maribor'un hücum oyuncusu orada istese de hani oradan pozisyon da yaratamaz yani. Öyle bir yetenek kabiliyeti de yok. Gidip Peres o penaltı yaptı. Belki de o penaltı gol olsaydı Fenerbahçe işi çok zor olabilirdi. Yani hani Allah korudu diyebiliriz yani. Öyle bir pozisyondan döndük ve 1-0 iken 1-1 olabilirdi ve başımız çok ağrıyabilirdi aslında. Yani Maribor bizim seviyemizde bir takım değil, onu bir söyleyeyim yani, ama Avrupa maçı arkadaşlar, yani kimse kimse küçümseyecek bir durumda değil. Mesela Galatasaray Molde ile oynayacak önümüzdeki hafta herhalde. Molde Galatasaray'ın normalde elemesi lazım. Ama eğer Galatasaray küçümseyerek çıkarsa ilk maçta da büyük ihtimalle şey oynamayacak. Torreira oynamayacak. Galatasaray için çok eksi yazacak. Galatasaray küçümserse ben size söyleyeyim yani Maribor Galatasaray'ı yener. Hani futbol, hani Galatasaray'ın normalde yenmesi lazım eyvallah, ama futbol bu. Kimseyi küçümsemememiz lazım. Maribor'da o Peres o penaltı yapmaması lazımdı. Ona rağmen İrfan Can güzel bir penaltı çıkardı. Hani rakip kötü vurmasına rağmen yani o köşeyi bilmesi bile bir kaleci için hani özgüvenini arttıracak bir şeydir. Oosterwolde bu maçta hani geçen maç için söylediğim eleştirilerden biraz farklı olarak iyiydi ama diyorum yani Fenerbahçe seviyesi Oosterwolde olmaz. Fenerbahçe sol beki yani yedeği bile Oosterwolde olmaması lazım. Ama bu kadar para vermişken mecbur herhalde kalacak gibi duruyor. İsmail Yüksek her zaman üzerine koymaya devam eden bir 6 numara gibi oynuyor ama bence ideal pozisyonu 8 numara olması lazım. Bence Szymański'nin yedeği olması lazım. İyi bir 6 numara gelirse İsmail Yüksek 6 numara da olabilir. Ama bence Sebastian Szymański'nin yedeği olması lazım. Olsun yani 6 numara da oynuyor. İsmail Yüksek'le alakalı sadece diyeceğim şu var arkadaşlar. Topu ayağına top çok yakışıyor eyvallah. Hani ara pasları da güzel oluyor. Hani böyle ince pasları görüyor. Ama oyun kurulumunda İsmail Yüksek'in olmaması lazım. Orada 6 numarada gerçekten hani Prime Mehmet Topal demesi bu. Orada o topu çıkaracak. İşte mesela o dönemdeki Emre Belözoğlu vardı yanında. Meireles vardı. Onlara bırakıyordu. O topu onlara aktarıyordu. Onlar da gereken işleri yapıyordu. Bize de böyle bir 6 numara lazım. O topu Fred'e ve Sebastian'a verip o topu onlar kurması lazım. O topu oraya kadar getirmemiz lazım. Ondan dolayı ben İsmail Yüksek'in performansını beğeniyorum ama 6 numarada yeterli olur mu? Koskoca bir sezonda yeterli olur mu? Onda şüphelerim var. Miha Zajc aslında Slovenya'da kaptan olarak çıktığı maçta bir gol atabilirdi. Çok yani kendi klasında o pozisyonu gol atması lazımdı ama sağlık olsun. Yani bazı pozisyonlar olur, kaçırırsınız. Ama kalitesinden eminsinizdir. Miha Zajc de öyle bir topçu.
Şu an performans olarak kötü ama eminim ki bir 5-10 maç geçtikten sonra Miha Zajc'ın performansı da artacaktır. Sebastian'la alakalı tek şüphem vardı. Hani bunu söylemiştim herhalde önceki videolarda. Gol katkısı ne kadar alabiliriz? Ben hani 10 numara, hani tam 10 numara değil, 8 numara değil. Öyle bir pozisyonda oynarken en az bir 10 gol atması lazım diyordum. Şu an beraber 2 gol 3 asist var. Yani iyi bir seviye ama tabii bunu hani sezon boyunca devam ettirebilecek önemli kısım orası. Eğer devam ettirirse Fenerbahçe 9'a aldığı topçuyu 25'e okutabilir. Yani Polonyalı bir oyuncu olduğu için. Ondan dolayı 25 milyona satabilir bir sezon içinde belki. Sebastian'la alakalı şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sebastian'ı şu an herkes beğeniyor. Ben de beğeniyorum. Ondan yana sıkıntı yok. Ama övgüler yağdırıyor. Herkes yani Alex'e benzetmeye çalışıyorlar. Alex seviyesini göstermeye çalışıyorlar. Arkadaşlar Alex'le bu dünyadaki, bu ülkedeki hiçbir futbolcu kıyaslanamaz. Yani o kadar ne söyleyeyim. Kıyaslanacaksa 3-5 tane futbolcu sayarım. Mesela bir Hacı'dır. Biri Talisca'dır. Herhalde diğeri de Tadic'tir yani. Başka o seviyede topçu var mı bilmiyorum 10 numara olarak. Hani Tadic de tam 10 numara değil yani. Kanattan 10 numara. Hani 3 tane topçu varken Sebastian'ın Alex'le kıyaslanmaması lazım. Sebastian iyi bir rol oyuncusu ve Fenerbahçe çok ondan katkı sağlayacak gibi duruyor. Fenerbahçe'de katkı sağlayacak duruyor. Sebastian iki taraflı olacak büyük ihtimalle. Bundan dolayı Sebastian'dan performansından mutluyum. İrfan Can Kahveci sezon başları İrfan Can Kahveci hep iyi başlıyor. Bu sezon da öyle oldu. İki sezondur İrfan Can Kahveci sezon başları iyi geçiriyordu ama ondan sonra kötü döneme giriyordu. Umarım bu sezon öyle olmaz. İrfan Can Kahveci ile alakalı sadece şunu söylemek istiyorum. Taraftarla artık hani taraftardan bir şey ispatlamak zorunda olduğunu hissediyordu. Artık o sanki o şeyden çıktı. Ben zaten büyük topçuyum. Benim kimseye bir şey ispatlamam gereği yok. Çok basit oynadı. Çok hani kendi klasına yakışır paslar attı öyle. Basit oynadı. Arayı gördü. Çok net bir vuruşla golü attı. Bu Fenerbahçe işte bahsettiğim Fenerbahçe seviyesi buydu arkadaşlar. Yani İrfan Can Kahveci Fenerbahçe topçusudur ama performansını arttırması lazımdı. İrfan Can Kahveci'den dolayı bu performansından dolayı da mutluyum. Batshuayi ile alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. Hani Batshuayi ile alakalı bir şey söylemek istiyorum. Geçen maçta Antep maçında çok kötü performans sergiledi bence. Hani Fenerbahçe'de hani burada kalacağım mı gideceğim mi tripleri vardı. Ama ona rağmen Batshuayi bu maçta bence iyi performans sergiledi. Bir asist yaptı. Topu Miha Zajc'e topu indirdi. Miha Zajc orada biraz daha dikkatli vursaydı, hani böyle daha net bir vuruşa gitseydi belki de ikinci asistini yapacaktı. Bu maçtaki performansından mutluyum. Batshuayi'nin bize çok faydası olacaktır. Ben Edin Dzeko'nun koca bir sezonunu Edin Dzeko ile geçeceğini düşünmüyorum. Ondan dolayı Batshuayi'ye çok ihtiyacımız var. Batshuayi'nin de bunu bilmesi lazım bence. O klasta bir topçunun Fenerbahçe'de kalırsa çok büyük farklar yaratabiliriz. Hani ikinci forvetimiz Batshuayi olması çok büyük bir seviye atlatır. Tadic her zamanki gibi o da Ferdi gibi topçu. 10 üzerinden 7'lik hiç hani 7'nin altına düştüğü hiçbir maç yok. Performans olarak düşebilir ama hiç hani o şey hissettirmiyor yani. Bir ara pas atıyor sanki bu maç 10 üzerinden oynamış gibi hissettiriyor. Bugün de önceki maçta Maribor maçında da bir gol attı. Çok denedi. Çok asist hani o pasları denedi. Ama olmadı. Olsun. Tadic her zamanki gibi gol ya da asist katkısı yapıyor. Tadic'ten Hani ilk geldiğimde, Fenerbahçe geldiğinde en çok mutlu olduğum topçu herhalde Tadic'ti bu sezon özelinde. Ve beni haklı çıkardığı için de çok mutluyum. Fenerbahçe ilk 11 hakkında bunu söylemek istiyorum. Djiku ile alakalı da hani yani sonradan gelen topçular alakalı sadece Djiku ile alakalı bir şey söylemek istiyorum. Çünkü onu görebildik. 45 dakikadan biraz fazla da olsa uzatmalarla beraber. Fenerbahçe'nin hani böyle dediğim gibi BK Fenerbahçe'nin birinci stoperisi, ikinci stoperi Djiku olabilir. Yani Fenerbahçe seviyesindeki topçu olduğunu düşünüyorum. Halen hani belli bir maç sayısını görmemiz lazım bence. Bir 10 maç görmemiz lazım ama hani böyle sırıtmıyor. Mesela Gustavo Henrique sırıtıyordu. Çok bariz belliydi. Ben Salah'ın iyi, kaliteli bir insan olduğunu düşünüyorum. Kaliteli bir Fenerbahçeli de aynı zamanda. Giderken çok üzülmüştü. Ama hep hani Salah'dan biraz çekiniyordum yani böyle durmadan 10 üzerinden bazen 7 veriyor, bazen 10 veriyor, bazen 3 veriyor. Hani bir şey yoktu. Performansı durmadan bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı gidiyordu. Djiku'da böyle bir şey yok hani. Onu görüyorum hani. Ama her zaman bu da Ferdi gibi 10 üzerinden 7'lik bir topçu. Bu bizim için iyi bir şey. Ama ben hani diyorum eğer çıkabilirsek Perez'den ya da artık Djiku'dan çıkamayacağımızı düşünmüyorum. Oraya lider bir stoper gelse güzel olur aslında ama bu kadar maaş bütçesi varken, bu kadar para harcamışken ben onun düşüneceklerini düşünmüyorum. Hani ben Ali Koç'u az buçuk tanıyorum. Oraya da artık ben öyle bir şey gireceğini düşünmüyorum. Keşke girseler ama olacağını düşünmüyorum. İkinci olarak bu bireysel performansları değerlendirdik. Maribor maçını da değerlendirdik. Üçüncüsü taraftar olarak alakalı bir şey söylemek istiyorum. Maribor taraftarlarının ne yapmak istediğini, neden böyle bir saçma sapan triplere girdiğini anlamış değilim. Maribor taraftarlarını ben anlayamadım. Orada hani pankartı alıp yani ne işe yaradılar, ne yapacaklar, evlerinde mi turşusunu mu yapacaklardı anlamadım. Fenerbahçe taraftarı da gereğini yaptı. Gitti haklı olarak pankartını aldı, getirdi. Sökerek aldı. Hatta giderken de <laughs> birkaç da taraftarı dövmüşler herhalde. Her neyse sonra polisin niye böyle bir triplere girdi, onların polislerin niye bu kadar tribe girdiğini anlamış değilim. Polis Fenerbahçe taraftarı niye biber gazı sıkıyor? Durmadan biz biber gazını yiyoruz. Kendi polisimizden biber gazı yiyoruz. Burada gidiyoruz deplasmanda biber gazı yiyoruz. Yani ırkçılığa, Slovenlerin Türklerden ne çekincesi var? Niye bu kadar ırkçılık yaptıklarını, Türkler ölüm demesini ne gereği var? Ben bunu anlamış değilim. Hani bir Yunanistan'la mücadele gitsek, hani böyle bir maça gitsek ve Yunanistan'ın bunları dese yine anlamam ama bir hak veririm yani. Adamlarla 100 yıl önce yaşadığımız bir savaş muhabbeti var. Kavga etmişiz. Bu kadar birbirimizi öldürmeye noktasına gelmişiz. Onları anlarım. Hani gerçekten anlayışla karşılama noktasına gelebilirim. Ama Slovenlerin niye böyle bir şeye girdiğini, niye böyle bir topa girdiklerini anlamış değilim. Gerek de yoktu. Bence gereğini de Fenerbahçe taraftarı yaptığını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin pankartını alırsanız <laughs> gereğini yaparlar. Öyle diyeyim. Fenerbahçe taraftarı uğraşmayın. Özellikle deplasman tribündeki taraftarlarımız bence mükemmel. Kadıköy'deki tribünler de keşke deplasmandaki taraftarlarımız kadar olsa o zaman çok büyük fark yaratırız.
Taraftar olayla alakalı bunu diyeyim. Ve şunu da söylemek istiyorum. Maribor'un bence çok büyük bir ceza alması lazım. Hani bize gelince 3-5 maç ceza veriyorlar, kapatıyorlar. Saçma sapan bizim bir tane maçta sahaya kim attı da belli olmayan bir maçta, bu hatta bizim yarı final yaptığım sezon sahaya meşale atılmıştı havadan böyle hani uçarak bir tane paraşütle meşale attılar anasını satayım. Nasıl başardılar da bilmiyorum. Oradan biz ceza yedik. Eğer biz buradan ceza yiyebiliyorsak bu kadar ufak bir şeyden bunun Slovenlerin, Maribor taraftarının çok büyük bir ceza yemesi lazım. Ama ben yiyeceklerini düşünmüyorum. Bunu bir Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş taraftarı yapsa emin olun çok büyük ceza yerlerdi. Mesela Zagreb ve AEK maçında, AEK'ti herhalde, tam o maçı hatırlamıyorum. Zagreb'in maçı vardı. Çok büyük olaylar çıktı. Bir tane Yunan taraftarı öldü. Mesela orada bir şey yapacaklar mı? Bence yapmayacaklar. Ama onu bir Fenerbahçe taraftarı ya da Türk takımı yapsaydı büyük ihtimalle çok büyük bir yaptırım olurdu. Ama ben bu çirkefliği ve ikiyüzlülüğü anlamış değilim UEFA'nın. Yani yapacak da bir şey yok yani. Onlar hani böyle biraz onların dediklerine katlanmak zorunda kalıyoruz bir noktadan sonra bence. Ama bunu bir Maribor taraftarının yaptığını bugün Fenerbahçe ya da Beşiktaş ya da ne bileyim Galatasaray, Trabzon yapsaydı çok büyük ceza alırdı. Bundan eminim. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar Twente maçıyla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Sonra değerlendirmek istediğim iki yer daha var. Twente maçı arkadaşlar çok zor geçecek diye düşünüyorum. Hani bu seviye olarak çok zor geçeceğini düşünüyorum. Hani böyle Maribor ve önceki maçtaki gibi kolay geçeceğini düşünmüyorum. Hani Avrupa maçlarındaki iki maçtan bahsediyorum. Aslında 4 maç. Öyle kolay geçeceğini düşünmüyorum. Özellikle kendi evimizdeki maçı amasız fakatsız 2-0, 3-0 böyle hani atabildiğimiz kadar atalım ama yemeyelim böyle hani 1-0, 2-0'da gidebilirsek çok güzel olur. Çünkü deplasmandaki maç bizi çok zorlu bir maç bekliyor olacağını düşünüyorum. Umarım ben yanılırım ve ilk maç çok net bir skorla kazanıp turlarız ve bundan dolayı mutlu olurum. İnşallah başarırız. Hani Twente'ye geçmemiz lazım. Çünkü Avrupa'dan paraya ihtiyacımız var. Hem takım puanlarına ihtiyacımız var, hem ülke puanına ihtiyacımız var. Bu üçünü ortaya koyduğumuzda Twente maçı bizim kazanmamız lazım. Bir şey daha söylemek istiyorum bu fikstürlerle alakalı. Şimdi biz Samsun oynayacağız. Samsun deplasmana gideceğiz. Geleceğiz kendi evimizde Maribor oynayacağız herhalde. Aman Twente ile oynayacağız. Sonra İstanbul Başakşehir'le deplasmana gideceğiz. Aman kendi evimizde oynayacağız herhalde. Sonra Twente deplasmana gideceğiz. Oradan gideceğiz Ankaragücü deplasmana gideceğiz. Bu fikstürü belirleyene yazıklar olsun demek istiyorum. Başka bir şey demek istemiyorum. Aynı şey Galatasaray maçı, Galatasaray'da da fikstürü de öyle sanırım. Galatasaray Trabzon oynuyor kendi evinde. Nasıl bir fikstürse artık. Galatasaray sonra kendi deplasmana gidecek Molde'ye. Arada bir tane daha lig maçı var. Kimle oynadıklarını bilmiyorum. Bir daha gidecek Molde ile kendi evinde oynayacaklar. Bu fikstürü kim ayarlıyor? Yani bir tane Türk takımı burada takılırsa ülke puanı gidiyor. Hani Galatasaray bir nebze gruplara kalmayı garanti ediyor. Şampiyonlar Ligi olmasa bile UEFA Avrupa Ligi'nde kalacaklar. Bunu Fenerbahçe yaşasa ya da Beşiktaş yaşasa, Beşiktaş'ın kadrosu da geniş değil. Ne bileyim Adana'nın çok zor bir maçı var. Genk'le oynayacaklar sanırım. Beşiktaş'ta başımızın belası Dinamo Kiev'le oynayacak. Yani bu kadar fikstürde önemli maçlarda önemli noktalara gelmişken bu kadar fikstürü bu kadar zorlamak ne gereği var bilmiyorum. Yani Fenerbahçe bu maçlarda mesela Pendik'le oynasa, mesela Beşiktaş Pendik'le oynayacak daha doğrusu. O Beşiktaş'ın da güzel bir şey. Mesela Fenerbahçe mesela örnek veriyorum. Kim olsun? İstanbulspor oynasa niye Başakşehir'le oynuyoruz mesela? Yani ne bileyim Samsun'la oynuyoruz. Biz niye bu kadar kendimizi zorluyoruz? Bunun ne anlamı var bilmiyorum. Gideceğiz buraya Twente ile oynayacağız. Samsun deplasmanına gidiyoruz. Geliyoruz buradan Twente ile oynayacağız.
Sonra gideceğiz Başakşehir deplasmanına. Oradan geleceğiz. Twente deplasmanına gideceğiz. Ondan sonra Ankaragücü deplasmanına gideceğiz. Bu çok dengesiz yani. Çok gereksiz bir fikstür. Bu kadar zorluğa gerek var mı bilmiyorum. Sonra arkadaşlar İsmail Kartal'la alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. İsmail Kartal'la alakalı şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İlk geldiğinde biraz şüphelerim vardı aslında bakarsanız. Acaba başkanı boyun eğer mi? Acaba aza tahammül eder mi? Biz hocam başkanı biz bunlarla idare ederiz der mi? Aslında başlangıçta öyleydi. Ondan sonra Fenerbahçe taraftarından büyük bir galeyan geldi ve bu beni çok mutlu etti aslında. Fenerbahçe taraftarı artık bir tepki koyması lazım. Artık yani 9 sezon oldu. Biz diğer kulüpler gibi değiliz. Biz bu sezon olmasa bile önümüzdeki sezon kesinlikle şampiyon olmamız lazım. Bence bu sene şampiyon olabiliriz. Çok önümüzde çok açık. Diyorum yani 6 numara ve 1 numara gelirse, yani kalecimiz gelirse bizi Kadıköy'de bir maç bir istisnaya bırakın. Olabilir bir maç. Onlar bizi Kadıköy'de yenebilecek çok çok az takım var. Hatta geçtim, ben yenebilecek diye düşünmüyorum da. Berabere kalmaları bile mucize olabilir yani. Ben Trabzon'u biz Kadıköy'de darmadağın ederiz. Ben öyle düşünüyorum. Yani futbol mucizesi olmazsa, 10 kişi kalmazsak. Aynı şekilde Beşiktaş bu kadroyla devam ederse biz Beşiktaş'ı yeneriz. Galatasaray maçı çok zor geçer ama biz öyle de böyle ben yeneceğimizi düşünüyorum. Eğer bak şunu da söyleyeyim yani. Söylemeden demeyeceğim. Biz 10 kişi kalırsak o maçın hikayesini bilmem ama 11-11'e giden her maçta biz 1-0 önde başlarız. Bu Kadıköy taraftarına rağmen söylüyorum yani. Bu kadar kaliteli bir kadro taraftarı da ayağa kaldırır, rakibi de biraz böyle korkutur yani. Onu söyleyeyim. Ondan dolayı İsmail Kartal'ın hani transfere devam ettirmesi lazım. Hatta dediklerine göre Altay'a devam edilmesi istiyormuş. Üçlük kuralı diye bir başımızda bir bela var. Bundan çekiniyordu. Fenerbahçe 3 Türk kuralının en son düşecek kulüp olması lazım. Cengiz Ünder gelmese bile bunu söylüyordum. Mert Müldür gelmese bile bunu söylüyordum. Çünkü arkadaşlar Galatasaray geçen sene 1.5 Türk'te şampiyon oldu. 0.75 Kerem Aktürkoğlu, 0.75 Abdülkerim Bardakçı ile oldu. 1.5 Türk'te oynadı. Galatasaray'ın sol beki, Fenerbahçe'nin sol beki, şu an Fenerbahçe sol bekine Oosterwolde 7.5 milyon euro verdi. Şu an oynuyor kadroda. Aslında oynamayacak da Ferdi oynayacak. 7.5 milyon euro verdi Oosterwolde. Galatasaray Kazımcan'la oynadı. Kazımcan'la şampiyon oldular adamlar. Yani bu abartılacak bir şey değil. Senin 8 tane yabancın kaliteli olsun, 3 tane Türk'ün çok böyle ortalama seviyede olsa da sırıtmaz. Ona rağmen başkan bu sene gerçekten onu tebrik ediyorum ve bir Fenerbahçe olarak ondan bu tavrına dolayı mutluyum. Devam etmesini istiyorum. Aslında ben Ali Koç'un seçilmesi için bu için hani bunun için ben o istemiştim hani Ali Koç'u. Ben bilseydim böyle hani bu 5 sezon, önceki 5 sezon gibi olacağını bilseydim ben Aziz Yıldırım'a devam ederdim. Ben Aziz Yıldırım'dan mutluydum yani. Şöyle mutluydum. Adam bize en kötü bir tane yıldız indiriyordu. Van Persie sakat makat ama adam geldi Galatasaray attı, Beşiktaş attı, Trabzon attı. Her zora sıkıştığında attı. Manchester United'de bile attı deplasmanda. Adam sakat haliyle bile attı. Düşünün yani. Nani geldi bir sezon. O gün o sezon Fenerbahçe'nin hocası başka bir hoca olsaydı büyük ihtimal o sezon şampiyonduk. Ona rağmen Nani o kadar iyi istatistik yaptı. Bedavaya 5-6'ya mı geldi? Ona gitti. Yani Fenerbahçe başkanının bunları düşünmesi lazım. Fenerbahçe mesela ben Ali Koç'un düşündüğünü düşünmüyorum. Keşke düşünse. Fenerbahçe Ramos alsa, Çünkü bize bir lider lazım. Ama işte Ramos olmasa bile o seviyede bir topçu alması lazım Fenerbahçe'nin. Lider bir stoper alması. Alacağını düşünmüyorum. Keşke alsa. Ben Ali Koç'un Ali Koç olduğunu hatırladığı an Fenerbahçe seviye atlayacağını düşünüyorum. Şu ana kadar bir seviye atladık. Ama yeterli olur mu bilmiyorum. Diyorum tekrardan. 1 ve 6 numara çok önemli. Kalecimiz ve 6 numara. Orada hata yapmamamız lazım. İsimler geçiyor. Güzel isimler geçiyor. Umarım gerçekleşir. Umarım sezon sonu, yani dönemin sonunda saçma sapan bir tane transferle kapatmayız. En çok korkum o. Yani şu an güzel bir kadro kuruyor ve çok güzel yere gidiyor. Umarım devamı da gelir. İsmail Kartal'ın oyununu da memnunum bu arada, onu da söyleyeyim. Şu ana kadar Fenerbahçe topu alarak oynuyor ve güzel oyun pas oyunu kuruyor. Fenerbahçe olması gereken bu git gel olacak ama geçen sezon Jesus'la alakalı yani eleştirimden biri oydu. Çok git gel geliyordu ve orta saha yani yol geçen alana dönüyordu. Ve takım bir noktadan sonra tıkanıyordu. Ve bazı oyuncular o kadar çok sık oynadıktan dolayı istediği performansı da veremediği için bir noktadan sonra tıkanıyorduk. Şimdi pas oyunu oynuyoruz ve kalite topçularımız var ve Fenerbahçe bu oyunu daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Eğer işte Ekim Kasım geldiğinde de bu seviyede artacağını düşünüyorum. İsmail Kartal bu şekilde devam etsin ve sağ dışı olaylarla ilgilenmesin. Ben Fenerbahçe taraftarlarına ve başkanına da bunu söylüyorum. Yönetimine de söylüyorum ve hocasına da söylüyorum. Bizim sağ dışı olaylarına girmemiz lazım. Biz saha içine odaklanalım. Bu sene şampiyon olalım. Sonra istedikleri kadar yani biraz amare tabir olacak ama istedikleri kadar alsınlar, hazırlasınlar. Biz bu sene şampiyon olmamız lazım. Bize Fenerbahçe şampiyon yapacaklar diyorlar. Desinler, istedikleri kadar desinler. Çok önemli değil. Biz oyunumuza odaklanmamız lazım. Biz oyunumuzu geliştirmemiz lazım. Devre arasında olur da kadromuzda eksiklik olursa oraya transfer yapmamız lazım. Biz Galatasaray'la Beşiktaş'la ilgilenmemiz lazım. Biz Fenerbahçe'yiz. Biz gider herkesi her yerde yeneriz. Bu genetiğimizde var. Bu devam edecek. Bir 5 sezondur kötü oynuyoruz. Kadro kalitemiz çok düşük olduğundan dolayı. Ali Koç çok küçük düşündüğü için bu 5 sezonu yaşadık. Ali Koç en azından birazcık büyük düşündü. Düşün yani, görün. Düşünün yani. Fenerbahçe'nin sol kanadı Tadic, önde Dzeko, sağ kanatta Cengiz. 8 numarasından biri Fred, diğeri Szymański. Yani Fenerbahçe 5 sezondur bunların bir tanesini transfer edememişti. Bu sezon etti. Hem de 5 tane transfer etti. Bu çok iyi bir şey. Umarım bu 6 ve 1 numara da devam eder. Bunu söylemekten devam edeceğim. Bıkmayacağım. Söyleyeceğim. Çünkü bizim en önemli iki noktayı boş bırakmamız lazım. Fiyasko yapmamamız lazım. Bu kadroya yazık olur. Çok yazık olur. Samsun maçıyla alakalı da bir şey söylemek istiyorum. Son bir şey. Samsun maçı bence çok zor geçecek. Deplasmanlılar, kendi evlerinde ilk maç, lige çıktıkları ilk maç. Fenerbahçe'ye yenmek isteyecekler. Büyük takımla oynayacaklar. Büyük, büyük takımlarıyla ilk maç. Her şey anlamında ilk maç. Uzun zaman sonra Türkiye Süper Ligi'ne çıkıyorlar. Heyecanları var. Taraftarlar büyük ihtimalle full'e yakın stat olur. Hani ben çok boş olduğunu düşünmüyorum. Çok zor bir maç. Ben hocanın yerinde olsam Fred'de eğer Cengiz bir sakatlık bir riski yoksa hazır geldilerse ben hiç düşünmeden ilk 11'e koyarım. Ama ben İsmail Kartal'ı tanıyorsam bu riske gireceğini pek düşünmüyorum. Umarım yanlar ilk 11'de başlarlar. Biz zorlanmadan kazanalım. Çünkü bizim önümüzde Twente, Başakşehir, Twente bir de Başakşehir'le aman Ankaragücü'yle maçımız var. Bunlar çok önemli maçlar arkadaşlar. Bizim Milli araya ve milli aradan sonra dönüşte de böyle vurarak geçmemiz lazım. Yani ben bunu söylüyorum. Fenerbahçe ilk 10 maçta bir tane belki bir beraberlik, belki bir yenilgi olabilir. Yani o da bırakıyorum, futbolda bu olabilir. 8 galibiyet almamız lazım. En kötü ihtimalle 7 galibiyet. Yani ben en düşük ihtimalle 7 galibiyet almamız lazım. Bunu çünkü Ocak Şubat'ta biz ne bilmiyorum durmadan çok puan kaybediyoruz. Son 10 senede belki 15 senede en çok puan kaybettiğimiz dönem Ocak ve Şubat. Biz burada puan kaybetmememiz lazım. Ondan dolayı biz bu dönemi kayıpsız herkese bam güm geçmemiz lazım. Kim olursa olsun. Kimse saygısızlık yapmak istemiyorum ama bu gerçekten böyle. Fenerbahçe Samsun yenmesi lazım. Başakşehir yenmesi lazım. Ankara Gücü'nü yenmesi lazım. Eğer milli araya 4'te 4'te girersek çok güzel olur. Ama milli aradan dönüşte de iyi olmamız lazım. Onun için Samsun maçı çok değerli ve çok önemli. Ben zor geçeceğini düşünüyorum. Beraberlik de kokan bir maç. Umarım yeneriz ve ligde 2'de 2 ile başlarız. Çünkü Galatasaray Trabzon oyunu eğer olası bir puan kaybıyla ben Okan Buruk'un koltuğu bile sağlanabileceğini düşünüyorum. Ondan dolayı çok önemli bir maça çıkacağız. Samsun'u yenersek önümüz daha da açılabilir. Yani daha sezonun başı ne kadar açılabilir diye yani diyebilirsiniz. Öyle bakmayın arkadaşlar. Sezon başı her zaman bir rakibinizin bir adım önünde olmanız her zaman sizin için bir avantajdır. Sezon başı, sezon ortası, sezon sonu çok önemi yok. Onun için Samsun maçına iyi odaklanmamız ve kazanmamız lazım. Hep beraber o maça iyi bir şekilde odaklanmamız ve kazanmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Samsun zor deplasman ama biz yenebileceğini düşünüyorum. Ben Fenerbahçe gitti her yerde her takımı yenebileceğini düşünüyorum. Eğer ciddiye aldığı zaman ve kalitesini ortaya koyduğu her maçı kazanacağını düşünüyorum. Şu ana kadar kadro kalitemiz çok iyi gidiyor. Umarım beklediğimiz takviyeler de gelir ve bu sezon uzun zaman sonra bayağıdır beklediğimiz şampiyonluğu alırız. Bu videoyu bu şekilde sonlandırırım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.